Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyisiniz? Sizin için şimdi niyetlendim Allah'ın izniyle. Ve bir kahvemi içtim, sizin için niyetlendik. Ama ne yapalım, fazla bardaklarım, <laughs> fincanlarım çok kırılmış. Yani çok kez aynı fincana atıyorum. Yani böyle aynı fincandan içiyorum. Kusura bakmayın, bir sürü var da yetiştiremiyorum. Çünkü her gün taptaze sizin için niyetleniyorum, veriyorum. Geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Tesadüf değil. Demek ki sizin için bir şey var ki herkes söyledin. Özel de onlar için niyetlenmişim. İçine onu da katmışım. İsteyen kurşun isteyenler bana YouTube'da ya da Instagram'da ya da TikTok'ta yazabilir. Onların ismini oradan e, kağıda yazıp oradan tencerenin yanına koyuyoruz. Arkadaşlar e, Falcı Anne üçe destek verin. E, bir hafta kaldı. Bitecek, zamanım dolacak. O kadar zahmetim boşa gidecek. Alma verme dengesi için e, abone olun arkadaşlar. Ben Falcı Anne e, güveniyorum. Onlar size istersen bir saatte yüze çıkarık. doksan bir kişi eksiktir. Ve umarım sizden bekliyorum. Arkadaşlar destek verin. YouTube'da Falcı Anne üç, oradan abone olursun. Para pul vermezsin. Bedavadır biliyorsun. Sizden destek bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Rabbim sizi korusun. Her zaman daim olun. Bir kadın çok sinirlenmiş, çok üzülüyor, çok kızıyor, çok çıldırmış. Sanki bir çocuğuna baş çıkamıyor, bir kız çocuğudur. Sözünü dinlemiyor. O eski zamanları düşünüyor. Eski zamanlar gitmiş arkadaşlar. Buradan bir hastadır, iyileşecek, iyileşmeye gidiyor maşallah. Çok güzel görünüyor. Buradan da sanki bir yüzüne bir maske, bir bakım yapıyorsun. Biri hastadır, sürekli tekrar tekrar bir şey kafasına takıyor, illa o kelimeyi kullanıyor. Yani iyileşecek o da. Kendini yalnız hissediyorsun. Büyük bir düğün var. Bu düğün bir buçuk ay sonra Allah'ın izniyle olur. Ve buradan kendini herkesten uzak tutmuş bir orta boylu, orta yaşlı bir kadın var. Sanki içinden fırtınalar kopuyor, kimseye söyleyemiyor. Hafifleme var. Kısa bir zamandan güzel müjdeler alabilirsin. Bir erkektir, mont üstünde, mont gram rengidir. Uzak bir yolculuk yapabilecek. Buradan biri kendini bırakmış. Sanki diyor ne olursan olsun artık yeter. Bir hamile kadın var. Bu hamile kadın yedi vade ile hamilelik haberi ona gelebilir. Artık yedi gün, yedi hafta ya da yedi ay da olabilir. Hamilelik haberi alacak, çok sevinecek.
Buradan bir sanki bir yuva yıkılmış gibi görünüyor. Üzüntülü, dertli, sıkıntılı ve sanki ayrılık ve ayrılmış görünüyor. Erkek de üzgündür, bayan da. Ve bunlar yeniden barışacaklar. Taptaze bir aşk birlikte yaşayacaklar arkadaşlar. Birbirinize derdinizi açarsınız ve ikiniz dertleşeceksiniz ve gene de barışıyorsunuz. Buradan bir yaş günü var. Bu yaş günü Aralık'tan olabilir. Ama aralığın kaçındadır? Sanki kaç kişinin aynı günden yaş günü olacak. Sevineceksin. Aile içinden üç dört kişi sanki aynı güne denk gelmiş. Aynı seneye değil ama böyle yakın günleri. Böyle üst üste üç tane yaş günü oluyor. Ve yüz yüze görüşüyorsun bir erkekten sakallı, baya kaşları kalın, görüşme, konuşma görünüyor. Ama bir güvensizlik var. Güvenemiyorsun pek. Kafana çok şeyler takılmış, çok üzülmüşsün, çok her şey kendine dert etmişsin. Akıllı birisin, çok akıllısın ve buradan birisiyle bir oluyorsun. Yani e, kavuşuyorsun. Bir erkek bir bayan beş vade ile yirmi beş, beş ya da beş gün, beş ay, beş, beş senede olabilir ama beş sene kutlamayalım. Buradan artık aye e, yani kederin çok zor ama yetişiyorsun, artık kaderine yetişiyorsun. Yeteneklisin, akıllısın. Çok güzel bir süslü ve bir sanki süslü bir oda yapmışsın, kendini de süslüyorsun. Birisini bekliyorsun, yeni seher vaktiniz var. Bir çekirge var, yerinden duramıyor, bir bayandır. Bir de bir erkek mahzundur. Bir sürü adaklar söylemişsin, vermemişsin. Bir de aslan burcu ile bir kişiyle tanışabilirsiniz ve geçmişler gözünün önündedir. Sanki albüm açıyorsun, bakıyorsun. Buradan da gördüğüm kadar e, buradan sanki hmm, ne diyeyim, küsmüş biri, bir erkektir, geri gelecek. Bu erkek omuzu geniş ama fazla kilolu değil. Kara kara düşünüyorsun canım. Buradan da üzgün gene biri yaşlı, orta yaşlı, biraz saçları dökülmüş, oturmuş üzgündür. Çok üzülüyor. Dokuz vakitte bu üzüntüsü gidecek. Ya çocuklarına üzülüyor, ya hayatına üzülüyor. Yani aile sorunları bitmiyor. Buradan çok gördüğüm kadar bir ilişki yaşamışsınız. Ama bu ilişki diyorsun bir şey olmaz. Ama ikiniz de unutamıyorsun. Bir çabalıyorsunuz. Bu çaba boş değil. Ve yeniden bir deve sanki kapınızın önünden biri bereketli oluyor.
Ee, ve bir deniz önünüzde var. Sanki bir deniz feneri de var. Deniz feneri bir yani aydınlık, bir bereket, güzel bir hayat ve bir mahkeme var, duruşma var. Bu duruşmada bu erkek çok sinirleniyor ama beraatı yakındır. Allah'ın izniyle. Bir de ehliyet alıyorsun. Biri ehliyetten böyle ehliyet almak için çabalıyor. Umarım alacak. Ee, bir de merak eden biri sanki hapistedir. Gençtir, çok gençtir, çıkacak. Buradan arkadaşlar birbirine sarılmış iki kişi var. Bu iki kişi diyorsun ki çoktandır görmemiş, birbirine sarılıyor. Yılan biliyorsun düşmandır ve haber her an size gelebilir. Biri tekrar tekrar bir şey söylüyor. Bu da kafanızda kalıyor. Biraz canın sıkılıyor. Bir kalabalık var, herkes fotoğraf çekiyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki yanardağ var içinizde. E, elinden bir serçe var, bir haber göndereceksin birisine ama kendini göstermiyorsun. Bir de sanki savaşa girmiş gibisiniz. Arkadaşlar telefonum orada, her iki numaramda bana ulaşabilirsiniz. Dün akşam telefonum değiştirdim, komple herkesin numarası silindi. Ve e, telefon eden yeni yavaş yavaş kaydediyorum, topluyorum, haberiniz olsun. Ve çünkü artık kimseyi tanımıyorum, hepsi silindi. Bir bayan düşürüye boşluğa düşmüş. Bir de sanki derdin içine böyle kat kat katmış. Senle bir erkek ikiniz de üzgünsün. O gizli çekiyor, sen gizli çekiyorsun. İkiniz de birbirini özlüyorsunuz ama aranızda bir mesafe olmuş. Bir de bir erkek sakallı oturmuş seccadenin üstüne dua ediyor ailesi için. Duası kabul olur. Bereket için yapıyor. Bir bayan yarı yolda kalmış, çukurda kalmış. Yani bir erkek onu terk etmiş, bırakmış ve nedense geri dönecek. Üç vade ile size geri dönecek, merak etmeyin. Buradan her şeyi yapmışsın, az kalmış. Artık memurluktur ya da bir iştir ya da bir şey yapıyorsun ya da bir evliliktir, az kalmış. Onu da birli vakitte oluyor bu dileğiniz. Ve politika iki yüzlü değilsiniz. Sürekli iyi yüreklisiniz. Etrafınıza güller saçıyorsun. Herkese iyi davranıyorsun. Elinden geleni yardımcı oluyorsun. Asil bir kişiliğe yani yardımcısın. Buradan haber var. Bu haberde havadadır, daha gelmemiş. Sanki bir sabahın saat on, on buçukta filan bir haber alabilirsiniz.
Sevdiğin bir kişiyle bir araya geleceksin ama bu sevdiğin kişi sanki git, siz gitmişsiniz, her şey bozulmuş, yeniden başlamak istiyor, yeniden bunu başlıyor. Ve bir de çok seviyorsun, heyecanlı işler, heyecanlı e, böyle macera, böyle çok kendini atıyorsun içine. Bir de buradan bir gelin var, üstünden sanki böyle süslü şeyler döküyor ya, o böyle fış fış gibi ve bu gelinin üstüne döküyor. Gelin de aşıktır. İki balık yakalıyorsun. Aniden bir yere gitme yolunuz var ve birbirinize sadık iki kişi var. Buradan haber çok bekliyorsun, bir haber. Bu haber gelirsen sanki dünya e, tersine dönüyor gibi zor bir haber. Ama gelecek canım, gelecek, vakit yok yani. Buradan da biri bir pencereden bakıyor sürekli, gözü yolda bir erkektir. Ve sizi görünce otuz iki dişi görünüyor ve gözleri fırıldak gibi ve bir de sizi seviyor bu kişi. Korkularım var, kalbin kaya gibi ama korkularında var. Bir avukat size yardım edecek, size destek verecek bu avukat canım. Ne olursan olsun kendini baskı altında hisseden bir erkek var. Ailesinden baskı alıyor. Nedense ya istemiyorlar ya da ne? Bu erkek iki insan arasında kalmış. Annedir, abladır, sevgilidir. Çünkü onlar istemiyor. E, bu adam da istiyor, bu genç. O da e, onların kalbini kırmayalım. Bazı erkeklerde ya da bazı kadınlarda iyi kötüyü bilmiyoruz. İnan ki sevgi bir bakıyorsun bitti. Ama sevgi kutsaldır biliyorsun. Temiz bir sevgi gerçekten çok kutsal. Bir ışık var önünüzde ve dengeli bir kişiler. Başlıyorsun. Bir erkek iki kadın arasında kalmış. Her kadın, her iki kadın birbirine çekiştiriyor. O ondan şüpheleniyor, o ondan. Ama bu erkeğin hoşuna gidiyor ikisini de, sanki böyle hadi ikisi birbirine girsin. Çok hayal ediyorsun, sevdiğim kişi acaba bu sevdiğim kişi ne yapıyor? Birisi var mı? Birisini seviyor mu? Birisini düşünüyor mu? Ve sürekli bunu düşünüyorsun. Seni seviyor, kimse istemiyor. Kimseyi de sevmiyor. İsmi A, Y, A, L. Bir kişi isminden ya su isminden. Bir de rızkınız var çok uzaktan. Biraz yavaş yavaş toplarsınız. Yolunuz var. Yol gece yolculuk yapacaksın. Sanki böyle gece ay çıkıyor ya. Böyle bir ay çıkan bir zamandan gidersin. Hilalden bir yolculuk Yolculuk yaparsın arkadaşlar. Kusura bakmayın, kan şekerim düştüğü zaman böyle biraz kekeliyorum. Özür diliyorum. Ben özür diliyorum. Bazı kişiler, danışanlarım hepsi diyor niye özür, özür diliyorsun? Özür dilemekten büyüklüktendir. Özür dilemeyi bilmeyen zaten o insan değil. Gerçekten özürü bileceksin, hatanı bileceksin, iyi kötüyü seçeceksin. Sanki özür dilersen insan küçülür. Ya da değişir ya da ismi değişir. Yok, değişmez. Buradan gördüğüm kadar çok stres yapmışsın. Bayağı streslisin. Çok böyle balonu şişir ve patlat. Aynen öyle. Ve bir de bir genç düşünmeden adım atarsan e, hata yapar. Biraz düşün taşın yeni. Bir sürü haberler var ve soğuk bir dönemden alırsınız. Ailenizin büyüğü size ne maddi ne manevi kısıtlıyor vardır da vermiyor. Buradan bir bayan oturmuş gözünü kapatıyor, bir dua ediyor. Sanki içinden bir sürü hatıralar var. Hepsi bu dualar sevdiğin kişi için ve dilek tutuyor. Bir, bir aşk askıda kalmış. Ama bu aşk dört vade ile birbirine dönecek. Biraz birbirinize böyle çekilmiş kenara sadece. Ailenizden biri oturmuş gözlü gözündedir ve oturmuş dinlemek istiyor, yoruluyor çok. Ailenin bütün yükü sırtında. Bu kişi artık bu yükü taşıyamıyor. Ve bir de bir başınızdan biri çok konuşuyor. Bu yükü atmalısın, B üstünden kaldırmalısın. İçe dönüşsün her zaman. Yani içinle dişin bir değil. Herkes sizi dışarıda gördüğü zaman zannediyor, ay, evde güllü gülistanlı e, keyif, keyifleniyorsun. Ama ne yazık ki üzüntülüsün, dertlisiniz. Bir sıkıntısı var da bir bu erkeğin bu sıkıntı bitecek. Ve S ile İ harfi isminden M harfi. Bu kişi e, erkektir, kadın değil. Sanki bir sıkıntısı bitmek üzere Allah'ın izniyle bitiyor. Ve çok fırsatlar var, çok şanslar var. Anahtar sahibi olursun. Ya ev alıyorsun ya ev alacaksın arkadaşlar. Bir işiniz var, bu işi yapmak istiyorsun. Acaba kar edeceğim, etmeyeceğim, edeceksin. Ve burada U ve e, A harfi olan bir bayan. Bu bayanlar kimdir artık? Bu işi başarabilirsiniz. Buradan bir telefon haberi elindedir. Sen elinden taşıyorsun. Ve bu telefon çalacak. Çok bekliyorsunuz.
Bir yuva yıkılmış gerçekten ve yıkılmak üzere de olabilir. Her şey sanki tuz duman olmuş ve bir aldatma var. Bir kadın aldatılmış. Hiçbir kadın yoktur aldatılmasın. Yani e, gerçekten desen aldatılmıyoruz, aldatılıyoruz. Erkekler bu onların kanununda var. Yani illa bir bayanı aldatacak. Ne kadar seversen sevsin, İnan ki eline düşmemiş. Düşersen yapar bunu. Ya desin ya ola ben yapmamışım. Herkese geçerli. Yani gökten inmişse inan ki yapar. Bak belki ben e, insanlar bana kızacak da yapıyorlar. Yani ben hiçbir erkeğe güvenmem. Doğrusu erkekler yapıyor. Sırtından vurmuş bu kadın oturuyor, üzülüyor, sürekli bakıyor telefonuna. Söylediğin şeyleri söylemiş, artık bu erkek de üzülüyor. Sanki babasıdır ya da dedesidir, yaşlı bir erkek. Vefat etmiş, evde değildir, üzgündür. Keşke ben evde olsaydım, pişmandır. Bir yolculuk var, bu yolculuğa bir bayandır gidecek. Ve bu yolculuk da ona çok güzel gelecek, hareketli. Bir de canlarım benim, buradan gördüğüm kadar. Şimdi tabağınıza da bakalım. Tabağınıza ne çıkacak? Biz onu da yorumlayacağız. Görüyorsun, sıkıntılarını boşaltıyoruz. Ve boşalttık da Allah'ın izniyle gördüğün kadar. Üç kişilik bir konuşma var, bir kalabalık var, sıkıntılar boşalt, boşaltıyoruz ve tertemiz bir hayatın oluyor Allah'ın izniyle. Rahatlama olur, kafan çok karışık, bir paraya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir de ama bir şey yapamıyorsun. Armut piş ağzıma düş olmaz. Ne olursan olsun, ister yaşlı ol, ister genç ol. İlla insan bir çaba yapacak. Bu çaba olmadan yani yok. Yemeği çiğnemezsen yutamayız. Mecbur ter dökeceğiz. İnan ki affedersiniz, bazı zamanlarda sırtımdan ter döküyor aşağı kadar. Bir fincan çekene kadar mecbur çekiyorum. Buradan çekiyorum diyeceksin, hele ne veriyor. Allah üzerine yemin ediyorum, ister inanın ister inanmayın. Ben bir şey için, küçük için yemin ediyorum, belki zoruna gider. Özür diliyorum herkesten. Ben her iki kanalımdan bu kadar çabalıp duruyorum. Her gece kaç tane hem ritüel hem video hem her şeyi atıyorum. Kanalımdan bir milyar para alıyorum. Ve ister inanın istersen e, şey de kondu da buraya atabilirim. O kadar. O da bin izlersen, bin izlenmezsen o kadar verilmez. Biliyorsun. İle bin kişi izleyecek arkadaşlar. Benimki öyle, başkası ne verirse bilmiyorum. Yani yalan desen. Buradan dileğiniz oluyor.